Kentlerimizi geziyoruz. Olayı çözemedikleri için, olayı çözme konusunda güçlü bir irade ortaya koyamadıkları için yaşanan sorunlar derinleşiyor. Üzülerek ifade edeyim, derinleşiyor. Derinleşiyor ve gittiğimiz yerlerde insanlar soğukta titriyorlar, çadır istiyorlar, pek çok ihtiyaç var ve bu ihtiyaçların karşılanmasını istiyorlar. İhtiyaçlar karşılanmadığı süre içerisinde insanlarda bir umutsuzluk çıkıyor ortaya ve bunun bir şekliyle giderilmesi lazım. Şimdi bir şeyi beceremeyince ortaya başka bir hedef koyuyorlar. Efendim asrın felaketi. Asrın felaketi demek şu demektir. Asrın felaketiyle karşı karşıya kaldık. Biz asrın felaketi karşısında çaresiz kaldık. Sorunu çözemiyoruz diye. Ya elin oğlu çözüyor da biz niye çözemiyoruz? Allah aşkına bana söyler misiniz ya? Nasıl olur da bir algı operasyonuyla olayı çok fazla büyütüp arkasından sıyrılmak, sorumluluktan kurtulmak istiyorlar. Hayır efendim. İktidarı yönetenlerin ciddi bir sorumluluğu vardır ve sorumluluklarının farkına varmak zorundadırlar. Şimdi Türkiye bir deprem gerçeğiyle karşı karşıya, bu sefer efendim asrın felaketiyle karşı karşıyayız. Yani bir şey yapamıyoruz. Hayır efendim. Bizim belediye başkanlarımız eğer kısa süre içinde bütün engellemelere rağmen bütün felaket bölgelerine ulaşmış ve halkla kucaklaşmışsa, devasa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetiyorsun kardeşim ya. Neredesin sen ya? Neredesin? Çekil sarayına otur. Bırak bu millet kucaklaşarak bütün sorunlarını çözer. Nitekim Türkiye seferber olmuş vaziyette. Herkes sorunu çözmek istiyor. Her gittiği yerde insanlar engellerle karşılaşıyorlar. Bırakın ya engelleri.
Şimdi gelelim modelimize.
Hah, bir modelimiz var, evet.
Burada 3 tane levha var. Yeşille gösterilen Anadolu levhası.
Dur abi şu üstüne gelsin de kamera tam göstersin.
Lacivertle gösterilen, tamam geldi, görüyor mu?
Heh. Evet.
Tamam. Bak.
Bu kırmızı Arap levhası.
Arap levhası. Yeşil Anadolu levhası. Lacivert Adana levhası. Şimdi Doğu Anadolu fayı dümdüz devam etse. Tek bir fay olarak.
Böyle aşağı kadar gelecek.
Değil mi? Devam ediyor.
Kayıyor.
Malatya'da da o deprem oldu.
Hı hı.
Gördün mü ne oluyor?
Orada bir graben oluşuyor.
Evet. Doğu Anadolu fayı boyunca bir graben meydana geliyor. Var mı böyle bir graben?
Geldi mi şu an? Şu anda yok.
Yok. Demek ki bu model doğru değil. Peki şimdi Eğer şu levha, bak Doğu Anadolu fayı geldi üçlü ekleme.
Evet.
Ondan sonra böyle devam ederse, evet, böyle devam ederse bu böyle olacak.
Tehlikeli yer burası.
Bu açıklık olmayacağına göre bu buraya gelecek.
Bu sefer burada başka bir graben oluşuyor.
Gördün mü?
Ve şu. Burası da Maraş Ovası.
Ve burası Kahramanmaraş. Maraş Ovası. Atımı görüyor musun?
Bu 4 metre.
Kendiliğinden ortaya çıktı.
Yani şöyle oldu. Bir daha basit görmek gerekirse.
Bir daha yapalım.
Bu Arap levhası buradan aşağı doğru kaydı.
Kaydı ve bir deprem yarattı.
Ve bir deprem yarattı. Ve o deprem burada oldu.
Evet. O deprem şurada oldu. Bunun üstünde oldu.
Şurada, bunun üstünde bir yerde oldu.
Bunun üstünde oldu. Ondan sonra
Bu aşağı doğru kaymaya başladı. Burası.
ince
Bu boşluğu kapatmak için bu aşağı doğru kaymaya başladı.
başladı ve yanal atım yapmak mecburiyeti.
Bu 7.6, bu 7.8.
Evet.
Ve burası şimdi burada böyle bir çöküntü alanı oluştu. Burası da Kahramanmaraş Ovası.
Ders kitaplık bir örnek bu. Bir üçlü eklem etrafında deprem nasıl incelenir? Ders kitaplık.
Herkes tek bir fay diye düşünürken aslında bu şöyle, önce bu böyle kaydı.
Kaydı.
Sonra bu boşluğa bu geldi.
Sonra bu geldi.
İlk deprem şu fayın üzerinde oldu. Bu aşağı doğru, yani şu aşağı doğru kayarken burada bir deprem meydana getirdi şurada. Sonra da bu kayarken bu da burada bir deprem meydana getirdi.
Bu da burada oldu. Bu da burada deprem meydana.
Ve burada da bu oluştu.
Nereyi yükledi? Burayı yükledi.
Şimdi sizin 6 Şubat için söylediğiniz çok öne çıkan bir şey var. 3 depremden bahsediyorsunuz. Siz diyorsunuz ki gece 2 sonrasında bir deprem oldu. Bunu bize anlatabilir misiniz acaba?
Ben Jeofizik Mühendisleri Odası Deprem Bilim Kurulu üyesiyim. Dolayısıyla biz bu deprem olduğu zaman kendi içimizde bir tartışmaya girdik. Ve uzman arkadaşlarımla birlikte araştırmalara girişildi. Ve aynı zamanda yabancı bilim adamlarıyla hemen görüş alışverişinde bulunuldu. Tabii bu büyük bir felaketti aslında. İlk defa ilk görüntüleri geldiği zaman hayretler içinde kalmıştık. Depremin yıkım gücünün yaklaşık 12 olduğunu gördüm. Arkadaşlarımızla çalışmalar yaptığımız zaman bunun iki deprem değil de üç deprem olduğunu gördük. Hızı, yani önden bir kırmaya başladı. Çatır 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 diye kırmaya başladı. Malatya'ya doğru. Bunu bir de burkucu dalgalar gelmeye başladı. Hani Kuzey Buz Denizi'nde geminin bir uburnu vardır. Kırarak gider ve arkadan gemi gelir. Sonra ikinci defa bu depremin, ilk depremin büyüklüğü yaklaşık 7.7 gibi büyüklüğü vardı bu deprem. Kendi içinde bir 7,5 ile 7.6'lık 20 saniye sonra 20 kilometre ötede Tuttu, bir tane daha deprem oldu. O da 7,5 7,6'lık bir deprem daha oldu.
Bu çok sık görülen bir şey değil, değil mi?
Çok ender görülen bir olay.
Hı hı, evet.
Çatır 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 kırarken onun da yaklaşık hızı saniyede 3,5 kilometre hızla gitti. Onun tam karşısında Hatay vardı. Saniyede 3,5 kilometre hızla Antakya'ya doğru gitmeye başladı. Çatır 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 Antakya. Sönümleneceğine dalgalar köpürerek ve büyüyerek gitti Antakya'ya doğru, Hatay'a doğru. Yani normalde
Bunun sebebi ne olabilir?
bunun nedeninin ne olduğunu bilmiyoruz.
Hı hı.
Bu olağanüstü bir olay.
Hı hı.
Büyük olur ve gittikçe küçülür gider. Ama burada öyle olmadı. Burada Antakya'ya doğru giderken yani vuruşu ilk defa böyle vurdu. Yani bunu böyle vurup Antalya'ya sakin olarak gidip durması gerekiyordu. Yani Antakya'da belki hiç yıkım da yapmayabilirdi. Ama öyle olmadı. Yani burada diyelim ki benzetmek, şöyle benzeteyim elimle. Şöyle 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 gitti ama Antakya'ya gelince böyle böyle gitti.
Hı hı.
Ve Antakya'yı güm diye vurdu. Ama Antakya vurduğu zaman vuruş gücü yani ivmesi 1300 santimetre bölü saniye kare oldu. Yani ne demek o? Yer çekiminin ivmesini yendi. Yer çekiminin ivmesini yine yenmek ne demek biliyor musunuz? Mesela şu anda biz yerde yürüdüğümüz zaman hiç havalanmıyoruz değil mi? Ayağımız sürekli adım adım şey yapıyor. Ay'a gittikleri zaman insanlar ne oluyor? Adımını bir atıyor, havaya kalkıyor. Adımını bir atıyor. İşte bu oldu. Antakya'daki evler sağlam olsa bile, bak bu laf çok önemli.
Evet.
Sağlam olsa bile kökünden söktü evi, kaldırdı, havaya fırlattı, kaldırdı ve tepe taklak şöyle.
Havaya fırlattı aslında evi.